Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümü hakkında bilgi vereceğim. Bundan sonraki videolarda da farklı üniversite bölümleriyle ilgili bilgi vermeyi düşünüyorum. Merak ettiğiniz bölümler var ise video altına yorumlarda yazabilirsiniz. Sonraki bölüm tanıtımlarını o bölümlere göre gerçekleştirebilirim. Evet, tıbbi dokümantasyonluk nedir? Tıbbi sekreterlik nedir? Tıbbi sekreter, sağlık kuruluşları veya özel muayenehanelerde hastaları kabul etme, kayıtlarını tutma ve genel ofis işleyişini sağlamakla yükümlü kişilere verilen mesleki bir ünvandır. Peki tıbbi sekreter ne iş yapar? Gelen hasta telefonlarına cevap vermek, mesajları kaydetmek ve doktora iletmek, randevu almak için arayan hastalara çeşitli bilgileri vermek, hastaları muayenehaneye kabul etmek ve kayıtlarını gerçekleştirmek, hasta kontrol tarihlerini ayarlamak, doldurulması gereken formları hastalara iletmek, doktorun iş verimliliğini sağlamak adına takvimini ayarlamak, laboratuvar sonuçlarını ilgili personele iletmek, finansal kayıtları tutmak gibi çeşitli yapmaları gereken işler bulunmakta. Bu bölümü seçmeyi düşünen kişilerde ne gibi özelliklerin bulunması gerekiyor? Öncelikle tabii ki de aktif dinleme becerisi yüksek, iletişim becerileri gelişmiş, sabırlı ve güler yüzlü, temel bilgisayar programlarına hakim, Word, Office, Excel ve benzeri kişiler ve kurumlar arası yazışmaları gerçekleştirebilmek, bölümü seçmeyi düşünen kişilerde bulunması gereken özellikler arasında yer alabilir. Peki bölümün iş olanakları nelerdir? Devlet ve özel hastanelerde, özel kliniklerde, üniversite hastanelerinde ve aile sağlığı merkezleri ve benzeri yerlerde bölüm mezunları iş bulabilirler. DGS ile 4 yıllık hangi lisans bölümlerine bu bölüm üzerinden gidilebilir? İşletme, sağlık yönetimi, uluslararası işletme yönetimi bölümlerine tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümünden DGS ile geçiş yapılabilir. Evet arkadaşlar, bu bölüm Açık Öğretim Fakültesi bünyesinde de yer almakta. YKS üzerinden bölüme gidebilmenin yanında ek olarak sınavsız ikinci üniversite kapsamında bu bölüm okunabilir. Yani sizler herhangi bir lisans ya da ön lisans bölümüne yerleşmişseniz bu bölümün dışında bu bölümü sınavsız ikinci üniversite kapsamında da okuyabilirsiniz ki ben genelde öğrencilerime bunu tavsiye ediyorum. Hani atıyorum farklı bir 2 yıllık ön lisans bölüm okuyorsun. İşte örnek veriyorum anestezi. Anestezinin yanında tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik bölümünde okuyabilirsiniz gibi. Ya da 4 yıllık lisans bölümü okuyorsun, yanında bu bölümü okuyabilirsin gibi, bu da aklınızda bulunabilir.
Evet, bölümle ilgili bazı sayısal verileri de paylaşmak istiyorum. 2024-2025 yılında bu bölümün devlet ve özel üniversitelerde toplam kontenjanına baktığımızda örgün eğitim 8600, açık öğretim 7500 olmak üzere bölümün yıllık şu an mezun sayısı toplamda 16.000 kişi. Aslında yüksek bir rakam. Bunda şunu da belirteyim. Son birkaç yılda bu bölüm özellikle kamuda epey bir atama yapıldı. Atama sayısının yapılmasının fazlalığı sebebiyle bölüme olan ilgi de çoğaldı ve şu an bölümü okuyan birçok öğrenci, birçok mezun var. Bunu da göz almak gerekiyor. Evet, yerleşenlerin başarı sıralaması analizine baktığımızda devlet üniversitelerinde 2024 YKS verileri örgün eğitim kapsamında en düşük sıralama 835.000. Ön lisans puan türünde 835 binle kapatmış bölüm. Munzur Üniversitesi. Açık öğretime baktığımızda en düşük 997.000 İstanbul Üniversitesi. Uzaktan öğretime baktığımızda Yozgat Bozok Üniversitesi 1 milyon sıralama ile kapatmış. Evet, bu bölümü en düşük puanlı, bu bölümün en düşük puanlı üniversitesi devlet üniversitelerinde Tunceli Munzur Üniversitesi. Bu üniversitede ilgili bölüme yerleşen en son öğrencinin bilgilerine baktığımızda diploma puanı 65 ve TYT'den öğrenci 35.75 net ile bölüme yerleşmiş. Evet, bölümle ilgili aktaracağım bilgiler bunlardı. Sorunuz var ise video altına yoruma yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.